Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin ilk bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Seneye G T A altı çıkacağı için ben dedim ki en iyisi biz bunu iki bin yirmi yılında G T A beşi bitirelim ve G T A altıya da tabi, e, hemen Steam'e düşerse, çünkü PlayStation beş alacak param maalesef yok. E, hemen G T A altıya başlarız diye düşündüm ve bugün G T A beş çekmeye karar verdim arkadaşlar. Öncelikle Türkçemi kurmaya çalıştım. Kuramadım. O yüzden çeviri yapamayacağım. İngilizcem biraz kötüdür, kusura bakmayın. Ee, direkt zaten oyunu kaç iki bin on üç senesinden beri biliyoruz. Ee, o yüzden direkt, e, oyunla ilgili şey yapacağız ve hemen başlayalım bakalım. Klasik o hırsız sahnemizden şöyle oyunun sesini az kısalım, yoksa benim sesimi duymayacak büyük ihtimal. Settings, audio, şöyle, e, sen bir dakika, e, niye olmadın sen kardeşim? Yani şöyle tamam. Dur oğlum, gel şuraya. Ha, tamam. Okey. Tamamdır. Ve o girişi yaptık. Hadi bakalım. Hadi. Arkadaşlar siz videoyu çok sıkmadan şey yapacağım. Bu arada seksen dokuz abone olmuşuz. Bunlar için çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ki, e, karantina bitincesi İnnal'a para yükleyeceğim ve, e, bir, ta-, bir adet E T S iki çekiliş yapacağım. Hadi kardeşim gidin şuraya. Hadi şu odaya geçin. Geç şu odaya, geç lan. Şöyle F P S modunda oynayalım biraz. Uf, özlemişim. Hadi kardeşim. Şöyle buyur sen de. Sen de hadi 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 hadi, hadi zorlaştırmayın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve övgülerinizi ya da eleştirilerinizi belli etmeyi unutmazsanız sevinirim. Ne yapıyorduk? Ha, böyle dur. Evet. Şöyle arayalım. Uf, telefonda efsane. Ve kasayı patlattık. <laughs> Efsane be. Arkadaşlar yakında, e, bir iki tane kişi bulabilirsem G T A beş online videoları gelebilir. Şöyle koşalım hemen. Şuradan gidelim hemen. Şöyle kasaya girelim. Ve şöyle kasaya paralarımızı toplayalım. Evet. Çok güzel. Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer istediğiniz türde videolar varsa, e, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Ki sizin istediğiniz, sizin eğleneceğiniz türden videolar çekmek benim görevim. <laughs> Hadi bakalım. L alttan tamam. Ha şey doğru. Evet. Adamı geçelim. Kardeşim bir yürü şuradan sen. Tamamdır. Michael Reis'in genç hali tabi. Yakışıklı Michael. Tamam oğlum, çifte koşuyor işte, evet. Neresi paralıyorduk? Bir sanki şöyle. Bu arada bayağıdır G T A beş girmiyorum, haberiniz olsun. Hadi patlat şurayı.
Hadi hadi patla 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 patla. Bam. Üf. Aksiyon sahnesine gel. Tamam, şöyle şey yapıyorduk. Okey. Hadi bakalım.
Hit the shutter switch. What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this.
Trevor baba.
It never is. Come on, go!
Şöyle önden kaçırır mısınız arkadaşlarım?
Don't be as dumb as you look. Get in their faces!
Şöyle.
If I'm gonna die, I'm gonna die breathing right.
Şöyle.
Who snitched?
Of. Hadi bakalım, avlanacağınız böyle. Hepinizi avlayacağım sizi.
Shouldn't have been a cop.
Kardeşim sen ne yapıyorsun orada?
Down for them.
Sen ne yapıyorsun orada?
What the fuck is this?
Evet. Şu, aa, biri bana mermi sıktı.
Suffer the consequence. We gotta let's go.
Şöyle. Bam. Arabadan çıkmadan gebertirim.
Let's go. Move, come on! The kid This wasn't in the job description.
Üf, güzel. Hadi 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 hadi.
Going forward.
Çok güzel.
We're coming through. Get out of the way!
Hadi siz de gelin.
Let's move. Come on. Every man
İkisi de mi öldü? Vay be. Şansa bak. Geçmiş olsun abilerim. Şöyle. Aha, diğeri de ona çarpıp kaza yaptı. Çok iyi. Mis gibi ya. Hadi binelim şu arabaya artık. İşte bu. Oo, Trevor Reis'in genç hali tabii. Hızlı zamanları. Tamam tamam, küfür etme işte. Sonra olan biz oluyor.
Put that bitch's face against the glass.
Haydi bakalım.
You see that?
<clears throat>
Yeah, you're a real stout.
Şu sarışın adı neydi bilmiyorum. Trevor Reis gergin. Delirtmeyin Trevor Reis. Aha, polisler kovalıyor. Haydi bakalım. Trevor. Üf. Aha. Kafayı yedi beyni. Evet, büyük ihtimal şimdi büyük ihtimal ki kesin bize geçecek zaten kontroller de. Haydi bakalım. Şöyle W'ye basılı tutayım. Aha. Üf, ne koydu be. Ağam bu iş yapıyor. Hadi bakalım. Şöyle düzgünce sürelim. Da bu araç basmıyor ya.
Train. We're getting there.
Evet, sen ala. Ha, Seyli arabayı durdurmuşuz, tamam.
Coming our way. Be cool. They ain't made this car yet.
Şöyle. Siz bir yanımıza geçin aslanım, aynen.
When I get eyes on it.
Ay.
Shit, shit, shit! Roadblock! Go right!
Shit mi?
Beat the train, man!
Şu ona lan sıkma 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 sıkmayın. Aha, o ünlü tren sahnesi geldi. Evet. Bundan sonra sinematik sanırım.
You guys all right?
Hadi bakalım.
Come on!
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
Haydi beyler inin, inin.
No, hey, stick to the plan.
Biz burada çalışacak mıydık ya, hatırlamıyorum hiç. Ne zamandır girmediğim için oyuna. Bilmiyorum. Bu arada Minecraft videosunu beğenmişseniz bunun için size çok teşekkür ederim. Ben öylesine nostalji çekmiştim. Ama büyük ihtimal bu gidişte yeni videolarla gelecek ve daha kısa süreli gelecek tabii. Uzun bulduysa. Aha, sniper geldi. Ana. Sarışın da gitti. Ve Michael. Michael ne yapıyorsun kardeşim? Michael. Michael ne yapıyor? Ama Michael olmuyor böyle. Olmuyor. Michael, Michael kan yok, haberin olsun. Michael kan yok kanka. İyi rol yapıyorsun ya. İyi tiyatrocuymuşsun sen. Helal olsun. Trevor sen de inanmasaydın keşke.
Finish me!
Of.
You, fuck you, fuck you, fuck you!
Tamam lan, herkese küfür etme.
Fucking die! All of you!
Fucking die. <laughs> Ana. Oğlum biz ne yapacağız? Burada çatışacağız mı böyle? Allah. Ya tamam, ben çatışırım. Bende sıkıntı yok. Ben böyle tararım bunları.
Come on! Come on!
Evet yani. Şükür sinematik girdi. Kadın senin orada ne işin var? Ha ben, ben onu merak ediyorum. Senin orada ne işin var?
Where's the chopper?
Evet. Rehin alma sahnemiz de geldi. Geldiği gibi de gitti. Ya kovalayın işte, Allah Allah hadi. Ve Trevor farkı açtı. Evet. Hadi bakalım. Evet, çok siyah durdu. Hadi. Ve Michael mezarı sanırım bu. Değil mi? Michael mezarı değil.
Not always a good citizen.
Adamımız zaten yaşıyor.
He did not die a hero's death, but he was a man.
<clears throat>
Our Lord was
Evet, Hristiyanlara özgü bir şey bu.
perhaps,
Rockstar Games Present. Şu, dur ben niye... Ha, tamam. Devam et. Michael Reis. Vay be, adam kendi mezarını izliyor be. Haydi adamım benim.
but we know you will show mercy to our.
<coughs> Evet. Güldü attı oraya ve G T A beş. Evet, demin oda baskını yedim, kusura bakmayın.
Your son, James. He's a good kid.
Michael makyaj mı yaptın lan? O ne öyle? Ha.
He's a good kid? A, a good kid.
Evet. Harika çocuklar.
Why? Does he help the fucking poor? No.
Tamam. Buraları geçelim. Evet. Şimdi bakalım ne olacak. Siyah... Aha şu araba kaçırma. Tamam oğlum ya, burada öyle şey yapmaya gerek yok. Tabii koş işte Allah, ben bunu alıyorum. Hep beyaz alıyordum.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Kardeşim hadi la.
Bobby big dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie.
O kadar abartmaya gerek yok.
Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga.
Ohoho. <laughs> Nigga. Lamar beyimizi takip edecekmişiz. Tamam edelim bakalım.
Right up here, homie.
Evet.
I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Lan oğlum ya yapma işte şu yeni arabaya ya.
Fine.
Şöyle hop hadi bakalım.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to knock my peg in.
İşte bu.
Homie, man, you need some bread?
Hadi reis.
I can hook you up with J B's tow truck.
Bu arada bir şey de şey yap. Ha, Caps'le tamam.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Özel gücümüzü kullanabiliyoruz.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Evet. Lamar Bey.
Homie, I'm good.
Hadi basalım.
You little dick niggas do like them little cars.
Biz bunda bir yere yarış yapmıyor muyduk ya?
Shit, I heard the talk, homie. You big everywhere except where it counts.
Bana mı öyle geliyordu yoksa?
Fool, knock it off.
Evet basalım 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 basalım.
How about we let Tanisha decide that?
Vutu. Anam lan ne yapıyorsun?
Definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
Öyle mi kırılır? Allah belanı.
Right, right, right.
İlk kazamızı yaptık, hayırlı olsun.
But I hear you.
Kendi başımıza tabii. <laughs> Demin ki o ara sahneyi unutalım.
Right, homie.
Şuna çok çarpasım geldi.
Yeah, cool, homie.
Şuna çok çarpasım geldi.
Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do.
Evet. Gir bakalım.
This meant to be your shit.
Aferin.
If you want to talk thing, oh, we family shit here, huh?
Uzaylılar kaçılın. Kaçıl la kaçıl kaçıl. Şu önüme geçme işte. Şu G T A'daki o yapay zekayı anlamıyorum. Anam la tut tut. Uf. Ben niye kontrol edemiyorum arabayı ya? Hacı babam hadi ya. Nereye gidiyorsun? Bu arada hayatımda hiç G T A beşi bitirmedim.
You ain't even
Sadece videolarını izledim.
Yeah, yeah, yeah.
Haberiniz olsun. O yüzden hani yapmacık davranı falan demeyin. Vallahi ciddiyim. Sonuna kadar ciddiyim, yemin ediyorum. O bu, bu sahneleri biliyorum tek. Daha hiç şey oynamadım. Direkt yüzde yüz save indirip direkt sadece online'a girmek için oynadım. Oh. Adama baksana, çarpışan arabalar gibi gidiyor. Bu arabalar ikideki şey hatırlattı. iki bin on bir yılında.
We hanging the left.
Ee, şu Şimşek McQueen sahnesini hatırlattı.
Your ass, boy.
Hadi.
Whatever, homie.
Şu an kimle konuşuyor? Ben onu da merak ediyorum.
Damn, dog, how much we getting for these repos?
Lamar'la mı konuşuyor bu deminden beri?
I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up.
Küfür etmeyin hey.
Man, there's enough bad credit going around, homie. It's like it's an endless supply in this fucked up ass country.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Remember, this is your carrier's car.
Şuradan bir sol yapıyoruz. Okey anladım.
Please, homie.
Aha adamı çarptı.
Yeah, that's cool.
Bu arada G T A'da sanırım bütün ş-, e, her yere girebilecekmişiz. Öyle diyorlar. Bir de sadece tek biz kaza yapmayacakmışız. Diğer bayağı bir kişi kaza yapacakmış.
Hey, I'll come at you fucking shoulders, homie.
Tamam, seni takip ediyorum. Sen bizi şu nereye götürüyorsun? Ben o kısmını anlamadım. Tenha tenha yollardan götürme bizi bak. Korkuyorum.
You dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Bu da çok fazla insan sürüyor. He. Hadi bakalım. Galiba burada bir yarış dönecek.
What you going slow to roll for, dog?
<coughs> Ya da polislerden mi ne kaçacaktık ya? Hangisiydi? Polislerden kaçacaktık, evet. Ee, sen şöyle kaçır kardeşim. E, ben de polislerin üstüne üstüne sürüyor. Nasıl olacak bu iş? Şöyle kaçalım beyler. Aynen, pardon, kusura bakmayın ya da bakın bilmiyorum. Keyfiniz bilir, şuradan kaçalım. Şöyle polislerden kaçmamız için bizim tenha tenha yollara girmemiz lazım. Evet. Hadi polis git, hadi git. Allah cezanı. Şuradan bir sağ yap. Şöyle dikkatli şekilde sürelim. Sol alt haritaya bakarak sürüyorum bu arada. Ay sen, sen ne yapıyorsun? Nereden geçeceksin? Şuradan mı? Tamam. Şuradan şöyle sağ yap. Çok güzel. Öf, labirent gibi ya. Hadi bakalım şuradan bir sol yapalım. Derken oradan bir adam geliyor. Buradan bir sağ yapalım. Daha hadi ne zaman biteceğiniz ya? Oh, şu, aa, iyi tamam. Tam da mekana gelmiş sizden yanlışlıkla. Bedavaya mekana geldik, iyi. Tamamdır. Burada galiba yeni görevler olacakmış. Hadi bakalım.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell this car.
Burada koşamıyoruz mu ya? Sadece yürüyeceğiz mi?
Skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. You're disgusting. This
Bu Michael'ın oğlu değil miydi ya? Aynen o.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
Tamam, şu kısmı geçelim.
Oh, Jimmy, are you sure you are man enough?
Aa dur, şu beyazı sevdim. Bu kanlı manlı hiç sevmedim.
How about
Ha zaten buna binecekmişiz, okey. Hadi hadi lan abi. Hadi. Bekletme bizi ya, hadi.
this chump change? I'm gonna knock a bad, grown, sexy bitch if I ain't got a fat peas I.
Franklin'in evine gidiyoruz.
Who you try to impress?
Tamam. Bu görev bu kadar kısa mıydı ya?
Your auntie Denise with all that ass nigga, she got ass.
Tamamdır, şöyle basalım.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
Evet.
Nah, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Siz niye böyle bitişik gidiyorsunuz, sen ne yapıyorsun?
Nah, mad for the penis.
Hadi bakalım basalım.
That's exactly how I like my wife.
Burada basalım diyeceğim. Nereye basıyorsun? Dön, dön şuradan, dön dön. Aynen, çok iyi.
Man, shit, it's good to be home.
Ve eve vardık. Açıl bakalım, açıl. Tamamdır.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I see you.
Üf, yine küfür ediyor. Bir küfürler dolaşıyor etrafta. Evet. Tamamdır. Misyon pasif. Okey. Tamam, şöyle direkt arabamıza binip yeni görevimize atlayalım. Tamam. G T A Online G T A Online tanıtıyor. Zaten G T A Online'ı bilmeyen kaldı mı iki bin yirmi yılında? Yani yürü git kardeşim. Ee, şimdiki bir görev gidelim diyeceğim. Nasıl? Görev nerede şimdiki? Görev yok lan. Allah Allah. Aa, ana. Aa, görev telefonda mıydı? Oğlum ben niye? Pardon pardon.
Franklin! Hey, what's going down, homie?
Seni açmak gerekiyormuş.
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new rip.
Tamam. Tamam, şimdi kapatalım. Ha, Simeon'a görev geldi. Şöyle işaretleyelim ve basalım. Hadi bakalım. Arabayı da çok güzel e, mahvettik. Şuradan şöyle sapalım. Şuradan şöyle basalım. Ve Simeon Bey'imize gidelim. Aman aman yaklaş bir dakika, tamam sakin. Ay. Ya bir, bir, bir kardeş şurayı bir sal. Şurayı bir, şurayı bir salar mısın? Lütfen şurayı bir salar mısın? Bu nasıl bir park ediş anlamadım ki. üç tane arabanın gireceği yere. Üçüncü benim de neyse çaktırma. Evet hadi şuraya girelim. Girerken başlıyor görev. Aynen. Hadi başla.
Hey, what's up, Simeon?
Geldim tamam.
Dear boy, so good to see you. So good.
Tamamdır.
Hold me.
Tamam iyisin iyisin anladık.
Look, we've been working together for about three months now, right?
Yılışıklık sevmeyiz kardeşim biz. Buradaki işler böyle.
I am very honored to announce to you that you are employee of the month.
Hoşuna giderse. Sen sen.
Huh? Anyway,
Hadi be.
Let's go to Vespucci, Magellan Ave. And you still rolling with that old raggedy ass hair?
Beach mi? Tamam bu sefer de buna gideceğim.
Country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
Atla. Atla atla atla. Şu beyaz arabayı zaten herkes biliyor. Yeni arabalar keşfedelim.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S A Vagos dude?
Araba bir de basma.
Tattoo on his face and shit?
Vagos mu?
Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Şöyle F P S modunda sürelim biraz. Oo iyiymiş he.
Nigga, I don't give a shit. It's a reason Simeon pays a couple million motherfuckers to come repo this shit.
Tamam bu evet biraz yapmacık oldu, kusura bakmayın. <laughs> Tamam.
He ain't girl.
Böyle çok zor gözüküyor.
In your case, I ain't so sure about that.
Emniyet kemerini tak diye boşuna demiyoruz.
Step up, Of course this dude real. Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency of brain cells?
Şimdi şuradan sağ yapalım.
He just put a dub down on this bike.
Buradan bir sol yapalım.
twenty G's?
Şu
With a three G note?
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
bir salar mısın?
Man, this whole setup designed to take drugs, homie.
Şöyle.
All right, man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama.
Hızlıca gidelim. Şöyle, hızlıca gidelim.
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker's back type motherfucker.
Onlar çarpıştı mı? Hani sadece G T A altıda başlayacaktı bu olay?
And you love me for it, nigga.
Allah Allah. Neyse.
<laughs> That's right, homie.
Nothing but love, nigga.
Şöyle.
That Simeon a funny dude, though, huh?
Al lan dur, dur, dur.
It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
Sakin. Sakin ol.
What the fuck you talking about? You a psychotic motherfucker.
Tamamdır. Şuradan şöyle kestirmeden geçelim.
That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond.
Kestirme dedim de burası. Evet. Ve hop dönemeci kaçırdık. Dönemeci kaçırdık, Allah kahretsin.
Fall out, fools get capped, and then you start all over again with some other fool.
Şöyle. Hop. Ve vardık.
The bike should be in one of the lockups down here.
Tamam.
Should be is the story of your life, asshole.
Seni takip ediyordu, anlaşıldı.
I'ma make this look easy.
Şöyle. Bize tab Aa bize ta tabanca bile yok lan, bu ne böyle?
Think this crazy motherfucker wants something.
Tamam hadi. Kime giriyoruz?
Hey, what's up, homie? You all right?
Hacım.
Uh, yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga.
Ne oldu lan orada? Tineri biraz fazla çekmiş olsun.
Play it cool.
Hadi bakalım. Bana silah.
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
I don't like this shit one bit.
Tamam anladık. Hadi devam et. Hadi devam et.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Lemar bizi tenha tenha yollara götürüyor, haberin olsun.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass?
Burada bir çatışma çıkacaktı galiba ya.
That's a routine lick, dog.
Ha kedicikler.
Chill.
Do them Vagos look routine? Put some shit ass ass.
Biz Vagoslarla mı çatışacağız burada?
Shit, we in Vespucci Beach.
Yo, wrong side of Vespucci Beach.
La bende silah bile yok. Nasıl yapacağız onu?
You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up.
Ha Vagos'un yeri hakikaten.
It's in one of these lockups.
Evet ne yapacağız anlamadım. Ha garajları arayacağız, okey. Tekte buluyormuşum.
Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here. Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Evet. Şöyle tabancayı alırsak.
Man, you like a G.
Ol Al şunu. Heh şuraya şey yap.
Fuck, they must have heard some shit. Find your bitch ass some cover.
Bacaklarına sıka sıka öldürürüm seni.
Appreciate it.
Tamam. Başka neredesin?
You the new kind of brother, motherfucker.
Çok güzel. Bir ölsen.
Motherfuckers got us closed in here.
Neredesin? Üst, üstte misin?
Hey, get cover over there by the truck.
Neredesin oğlum sen?
They got me pinned down. Shoot that gas can.
Tamam.
Follow me. Let's get through this. Damn, man. Just when I thought this shit was clearing up.
Can kalmadı lan bende.
You make friends wherever your ass go, nigga.
Tamam başka. Başka ne?
Man, fuck this.
Oha.
Up there, shoot that nigga. Bust his ass.
Lan oğlum öleceğim ben. Öleceğim öleceğim öleceğim. Allah kahretsin. Sal sal saldır. Sanki Polat Alemdar'ız.
Light them niggas up.
See how dogs
Fuck me.
Şuradan biraz can rejenlensin. Aynen. Bir sıkmazsan hani. Uf. H S'yi ne koydum be. Çok iyi koyduk H S'yi. Neredesin lan?
These marks don't even know what we here for.
Oha.
You just blast they people. That might be why they irritated.
You still breathing?
Sen M P yedi tarıyorsun, bana tabanca veriyorsun. Anlamadım ben.
Barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Şurada tabanca falan var mı?
Man, we only came in for a bite.
And that a motherfucker is right there.
Bir mermi topla.
Hey, nigga, come here. We got your pink slip.
Oh.
May as well get this shit done.
Man, this is fucking crazy.
Şöyle zıpla. Atla arabayı, atla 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 atla. Atla oğlum atla.
Let's get him, homie. I want to get paid. Paid ain't worth shit when you doing twenty-five with an L.
Atla şöyle. Radarı zoomla.
We massacred those motherfuckers.
Oo, adam bize fark attı.
Shit.
Adam bize fark attı zaten.
Man, you lost him already. That's a monster fucking bike he riding, stupid.
Şöyle yaparsak. Bir yandan da gerçek dünyaya bakalım. Yanlışlıkla polise kafa kafaya falan gelmiyor.
This punk get away, we going down, homie.
Dümdüz gidiyoruz değil mi?
He gonna pin us for all these bodies.
Buradan sağ mı yapacağım, sol mu yapacağım?
And whose fault is that, Mister eighties action movie body count motherfucker?
Of.
Don't play the blame game.
R'ye basınca ne oluyor? Ona.
Just get on this shit.
Tut. Ne oluyor oğlum? R'ye basınca ne oldu anlamadım. Ay iyi, dur dur dur. Şöyle.
Motherfuckers getting away from us. That's because he's sitting on a hundred twenty cubic inches right there, nigga.
Tamam la, adamın anasını sövüp sövüp durma. Hadi.
Oh, shit, Professor, you're right.
Hadi. Yetişiriz yetişiriz.
Pop that fool. We need him on his ass if we can get what we came for.
Hedef bu mu?
We want your bike, bitch. We got it.
E tamam, bitti bu.
Take the bike and meet me at the car wash round the way.
Take a bike mı? E oğlum bizde daha güzel bir araba var ya, biz ne yapacağız bunu?
Be cool, my nigga.
Ya hayır yapacak. Allah kahretsin polisinin ya. Tamam anladık. Ya öf. Ya arkadaş boş boş işlerle uğraştırdınız ya. Dur şurada şöyle durursak. Fark edilir mi ki ya? Fark ederler mi bizi burada beyler? Ya da bayanlar. Bayan izliyorum bilmiyorum da. <laughs> Kitlemiz küçük olduğu için kusura bakmayın. Hep durumlarda hiç bayan görmediğim için. Hadi sen de git, sen de git. Gidin işte oğlum. Hadi hadi alo. Hadi. Hadi gidiyor. Lan ne aradınız hadi be. Beyler yokum ben işte, hadi la. Bakın ben yokum yokum yok yok. Hayır aynı yerde kaldık. Aha. Lan adam buraya gelir mi ki acaba? Aha gelmedi. Şükür tamam. Oh. Ve araba yıkamacıya geldik. Şimdi şurada bir arabamızı yıkayalım.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done.
Tamam da bu kısmı geçelim. Ne oldu anlamadım. Misyon past oldu. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım bakalım. Ee, kaç dakika olmuş ona göre son bir görev daha yapalım. Ya da bakalım. Arkadaşlar videomuz e, yirmi beş dakika olmuş. Ben o zaman şimdi bir eve gideyim. Bugünlük e, burada bitirelim. Şöyle arabamızı alalım.
Şuradan şöyle bir çıkalım. Ve ilk bölümlük kaç? iki üç görev yaptık. Ee, videoda biraz uzadı. Ben de çok fazla sıkmak istemiyorum. Ee, sonuçta oyun videosu, eğlenmeniz lazım. Sıkılmadan izlemeniz lazım. Ben de sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Şöyle e, videomuzu evimize girip bitirelim diyeceğim de zaten bizde bir araç varmış. Şöyle ikinci bir araca neden evet demeyelim. Şuradan evimize girelim şöyle. Tamam, şöyle girelim. Ve uyuyalım. Bu da save alsın. Save aldı mı? Tamam. Şöyle evet yapalım. Ve evet arkadaşlar, e, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve E T S çekilişimiz biliyorsunuz ki yüz abone gelince olacaktır. Yani yüz abone dediğim karantina bitince satın alacağım. Ama tabii o zamana kadar yüz aboneyi inşallah ve inşallah geçeriz diye ümit ediyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eksiklerimi, artılarımı, övgünüzü ve eleştirinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Ve küfür, lütfen küfür yorum yapmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar ve bay bay.